Merhaba arkadaşlar, bugün Batuhan'la birlikte bir çekiliş yapıyoruz. Yılbaşı özel çekilişi. Şimdi anlatacağız. Allah. Kanka dur, tamam. Sen devam et Batu.
Tamam. 25 tane Minecraft Premium hesabı vereceğiz. E-posta ve şifreyle birlikte. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Yine bir Gleam çekilişi.
Aynen.
Bir de günlük bonus diye bir şey eklemiş Emrecan buraya.
Oraya her basınca böyle gördüğünüz gibi puan geliyor.
Her gün yenileniyor mu bu?
Aynen. Her gün 8 saat yazıyor da her gün oluyor. Yani zaten 2 günlük bir çekiliş yani yılbaşında açıklanacak.
Ya tamam işte. Yani bu da bonus. Ha, evet. 1 Ocak'ta açıklanır herhalde, değil mi?
Hı, aynen. Şimdi arkadaşlar size kanıt olarak şu resmi göstermek istiyorum.
Aa, ben de şunu göstereyim hemen.
Kanka şifreleri <laughs> gösterme. Veya gördüğünüz gibi azıcık açayım, şifreler de yazıyor yani.
<laughs>
Bizde premiumlar var, biz kandırmıyoruz. Kesin vereceğiz yani bunları. Benim ekranda gördüğünüz gibi Batu da gösterir şimdi.
Ha, burada. Ben sadece not defterini gösteriyorum ya.
Ha.
Premium hesaplar yılbaşı diye kaydettim oraya.
Allah. Kanka ben de şifreler gözüktü, oraya montaj çekerim, tamam.
Ha, artık şey, sikilmiş götünden havası olmaz.
Ha. Aynen. <laughs> Öyle arkadaşlar.
Bu şekilde hallederiz.
Gördüğünüz gibi işte böyle veriyoruz. Yani biliyorsunuz zaten, Gleam'i bilmeyen yoktur.
Arkadaşlarla paylaşmayı şey yap.
Aynen, arkadaşlarınızla paylaştığınca direkt size bir kod veriyor. O kod sadece size aittir. Yani sayfayı restlediğinizde şurada total entry istiyor.
Hı hı.
Puanlarınız orada gözükecektir. Yani paylaşırsanız her paylaştığınızda bir 10 puan kazanacaksınız.
Aynen.
Burada işte Facebook, Twitter, Google falan hepsine böyle yaparsanız öyle.
Ya burada hile oluyor falan diyenler var. Çok hesap var zaten. 25 tane hesap var.
Aynen, zaten 2 günlük çekiliş fazla yani.
Ha, zaten 2 gün.
Ha, öyle işte.
Yani katılın deriz. Bu kadardı. Fazla uzatmayalım.
Ahmet de var arkadaşlar Baysi'ye, o kendisi tek çekecek, müsait olmadığı için gelemedi.
Hı, evet.
Aynen.
Müsait değilmiş.
Hı hı.
Hoşçakalın, bay bay.
Görüşürüz.